Hocam türbeleri ziyaret etmek şirktir diyorlar demiş. Bu doğru mu demiş. Allah razı olsun. Bazı kardeşlerimiz aslında bu soruların cevapları var. Bizden duymak için de soruyorlar yani. Anlıyor musun? Allah razı olsun. Türbeleri ziyaret etmek şirktir diyenler kimler? Vahhabiler arkadaşlar. Yani bir insan türbeleri ziyaret ederseniz, bakın türbeleri ziyaret etmek o kadar önemli, o kadar önemli ki bir mümin için. Bir Allah dostunu ziyaret edersen, bir veliyi ziyaret edersen Eyüp, o veliden ne yapıyorsun? İnşallah kardeşlerim, onun kabrini ziyaret etmen çok hayırlara vesile oluyor senin için. Manevi hayırlara vesile oluyor. Çünkü neden? Sen o kabri niye ziyaret ediyorsun, o türbeyi? O kişinin Allah dostu olduğu hüsnü zannıyla değil mi? Allah'ın dostunun kabri şerifini dahi ziyaret etmek Allah katında çok büyük sevap ha. O yüzden biz sahabe efendilerimizin kabri şerifini ziyaret ederiz. Şeyhlerimizin kabri şerifini ziyaret ederiz. Meşayihin kabri şerifini ziyaret ederiz. Şehitlerin kabri şeriflerini ziyaret ederiz ya. Allah dostlarının kabri şeriflerini ziyaret edersen en azından şuna mazhar olursun. Kişi sevdiğiyle beraberdir, sırrının sırları senin için açılır. Anladın mı? O halleri yaşayabilirsin. O yüzden kabir ziyaretleri mutlaka ve mutlaka hiç bırakmamak lazım.